Akşamlar diliyorum. Ben arada bir böyle canlı yayın yapıyorum arkadaşlar. Canlı yayınımı kimse izlemediği için fazla canlı yayın yapmak istemiyorum. Bugün bayramdır. Bayramdan dolayı dedim bir canlı yayın yapayım. Tüm seyircilerime ve izleyenlere ve görenlere hepsine Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutlar. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Rabbim bu güzel bayramları, nice bayramları bize nasip etsin inşallah. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Bayramınız kutlu olsun. Çoluğ çocuğunuzla bu günleri çok görersiniz inşallah. Arkadaşlar, canlı yayınımı beğenip beğenip ve abone olursanız çok sevinirim. Bu işte yeni olduğum için hani ben kimse gibi, yani kimse gibi derken yani ben kendi çapımdan diyeyim. Ben ufak tefek videolar paylaşıyorum. Ve fazla yani çalıştığımdan dolayı fazla video da çekemiyorum. Böyle kısa videolar çekiyorum. Abonelerime ve insanlara bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Kendimi tanıtıyorum. Bu yüzden siz değerli arkadaşlardan ricam abone olmanızı rica ederim. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum şimdiden. Tekrar bayramınız mübarek olsun. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz Bekir Poyraz. Sağ olasın. Allah razı olsun. Bayramınız mübarek olsun inşallah. Rabbim böyle güzel bayramları bizlere nasip eylesin inşallah. Çünkü şu an ben evde olduğum için evde canlı yayın yapıyorum. Hani dışarıda olsaydım etrafı gösterirdim arkadaşlar. Evde olduğum için kendimden başka evin içini gösteremiyorum. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Tekrar hayırlı bayramlar diliyorum. Ve tekrar söylüyorum arkadaşlar. Hani abone olursanız, takip ederseniz beni, beğeni yaparsanız çok sevinirim. Bu konudan yine sizlere şimdiden teşekkür ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun diliyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.